Günaydın. Okulun ilk haftası vloguna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki hafta bütün derslerim iptal oldu, kar tatili oldu falan. O yüzden asıl ilk haftamız bu hafta olacak gibi. Siz de benimle geliyorsunuz.
Çok kötüyüz.
Günaydın. <laughs> Arkadaşlar, okulumuzun ilk günü ve okulumuzun son ilk günü.
Evet.
Şimdi dersimize gidiyoruz. Ne ders olduğunu hala çok bilmiyoruz. Ama bu hafta bir çözeceğiz yani, bakalım ne gördüğümüzü.
Iti son ya.
Sus, vallahi sus.
İti son.
Bugün Selom bana çay aldı sabah. Sağ olsun.
Ne yapıyorsun lan mesela?
Arkadaşlar dersimize başladık diyemem henüz. Yine aynı tayfa olarak buradayız. <laughs>
Sohbet ederiz yine.
Yani yine de çok dersle ilgili olmayacak gibiyiz bu dönemde. Arkadaşlar.
Yok yok, bak biz öyle bir hangover'ız ki abi.
Boşuna gel.
2 saat uyuduk, tamam mı? Gece 5'e doğru uyuduk. 2 saat uyuduk ve hani bugün iptal olsun diye çok yalvardık.
Ve ne oldu şu anda? Dersimiz iptal oldu.
Ders iptal oldu.
Kızım yine sahile
Ve biz geldik yani.
<laughs> Gerçekten. Neyse ben çok mutluyum.
Uyurduk, uyurduk.
Giyindim falan ya. O yüzden keyfim çok yerinde.
Ay ben iyi hissediyorum ya. Benim evden çıkmam lazımdı bu arada.
Evet. Evet. Ben okul olmayınca yaşayamıyorum.
Ben okul hype'lıydım.
Çıkmak iste. Sen yeter ki çıkmak iste.
Okul hype'lıydım.
Biz çıkardık.
Arkadaşlar şimdi dersimiz olmadığı için dağılıyoruz. Ama Selen'le bizim minik bir toplantımız var. O zaman kadar takılacağız herhalde. Bir de benim kuduz aşının son dozu var.
Hadi bakalım.
Artık bitiyor bu lanet. Böyle bir gün. Fark ettiyseniz okulumuz hala başlayamadı bir türlü yani.
Gerçekten.
Bir haftadır okulumuz açık ama başlamadı. Yarın tekrar deneyeceğiz. Şimdi aşımı olmaya geldik. İstanbul'da arkadaşlarınızla yapabileceğiniz ücretsiz aktiviteler.
Evet. Acil gelip kuduz aşısı olmak.
Arkadaşlar kuduz aşısı yokmuş. O yüzden olamadım. O yüzden okula giderken, eve dönerken olacağım. Bu kız çok iyi protest tırnak yapıştırıyor.
Bayağı iyi evet. Şu an bayağı oturuyor da yani. Törpüledin mi? Diplerini.
Minik bir toplantıdayız. <laughs>
Günaydın. Günaydın. 0245 325.
Arkadaşlar geldik. Okulumuzun ikinci günü.
Hocam günaydın.
Bugün okula başlayacağız herhalde gerçekten. Tekrar deniyoruz. Bu sefer olacak gibi. Bakın dün Cihangir'deyken iki tane üstünde polar olan çok chill kız gördük ve dedik ki abi Selom'la biz Kopenhag'da yaşayınca böyle olacağız falan filan. Sonra bu sabah bir geldik ikimiz de <laughs> haberimiz yok.
Ve bizim aynı renk giymece.
Polar giymişiz ve yani bizim kıskançlık seviyesi gerçekten bütün Kopenhaglılar.
Biz Kopenhag'ımızdır.
Evet, kendi Kopenhag'ımızı yaptık.
Evet.
Dersimiz hala başlamadı. Saat 6. Şimdi bir Efor geldik ve yemek yiyoruz. Çünkü bizim şöyle bir saçmalığımız var. İki dersimizin arasında bir online ders var ve arada hiç boşluk yok. O yüzden dedik ki hem bir yemek yeriz, bir yandan da derse gireriz. Böyle bir plan. Buranın üzerinde yemek var bu arada. Sanırım okula yakın diye. Arkadaşlar bacımla çok uzun süredir beklediğimiz gym date'imizi bugün gerçekleştirdik.
Başardık. Ve hangi gün konuştuk ve ne zaman geldik? Hafta sonu konuştuk ve salı buradayız.
Evet. Bizim için çok iyi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok yakın yani. <laughs> Hani, iyi geçti.
Aynen.
Henüz hala bizim götümüz şeye yemiyor basmaya.
Aynen.
O yüzden sadece böyle hani koşuyoruz gibi falan ama
Doğa bugün achievement'ını söyle bacım.
neyse şöyle bir şey oldu.
<laughs> Kaydı.
Ben Nisan'a bir şey rica ettim. Minik bir şey aslında. Çok da bir şey değil.
Bir işim vardı sadece.
Yani ufak bir dedim ki Nisan dedim ben bir baş duruşu deneyeceğim. Düşersen beni tut. <laughs> Nisan o kısmı biraz atladı.
Ve
Duymamış sanırım o kısmı.
ama Doğa bayağı uzun süre durabildi.
Karın kaslarımı sıkaraktan çıkabildim.
Ve o kadar böyle yavaş yavaş böyle çıktın ki stable'dı.
Hani stable yani olması için.
Sonra işte tam o anda bir kaydı, orada ben devreye girmeliydim.
Ama yine de düşene kadar bayağı uzun süre durdum. <laughs> Bu ilk gym date'imizdi.
Aynen.
Umarım.
Evet, yarın sabah ikincisi olacak umarım.
Evet ve yani umarım aylarca bu böyle devam eder. <laughs> Arkadaşlar dün başıma gelene bakın ama şimdi ben gym'den döndüm ve çok uykum vardı ve böyle dayanamadım.
İnşallah.
Bir iki bölüm dizi izleyip direkt uyudum. Sonra gecenin bir yarısı böyle telefonlar çalıyor, peş peşe mesajlar, bir şeyler falan, diyorum ki hani ne olmuş olabilir yani. Bir baktım benim kaftan baharda giyilmiş. <laughs> Ama yani benim hani hiç haberim yoktu, bakın hani sıfır yani. Şu an hala bilmiyorum bir karışıklık mı oldu, hani stylistten kaynaklı bir şey mi, showroom'dan kaynaklı bir şey mi bilmiyorum ama yani kötü bir şey değil sonuçta ve şu an o kadar fazla akraba pesim oldu ki yani gerçekten bütün akrabalarım çıldırıyorlar <laughs> bu duruma ve Ramazan bayramına yakın olduğumuz için çok mutluyum. Çünkü bu bayram yani bütün evlerde sanki önüme kırmızı halı serilecek gibi hissediyorum yani. Bir de hepsi hani bildiği için, izlerken fark ettiği için yani herkese bir anda sürpriz olduğu için <laughs> herkes çok mutlu abi, çok komik. Neyse şimdi ben kaşımı açıyorum anladığınız üzere. Sonra bugün bir Cihangir'de bir date'im var. Sonra kızlarla bir toplantımız var. Bizim bu dönem bir grup ödevimiz var. Onun için onun ilk toplantısı. Günaydın, günaydın. Arkadaşlar bugün Perşembe. Gördüğünüz üzere çok da bir okul hayatım yok. Yani bu dönem de yok. Geçen dönem de çok yoktu. Artık hani aşırı böyle her gün gittiğim ve her gün ders gördüğüm bir şey yok. Bugün de birazdan online dersim var. Sonra bir panel olacakmış okulda sürdürülebilirlikle ilgili. Ona katılacağız ders olarak. Böyle bir plan. Akşam da yoga var ve bu sefer kızları da getiriyorum. <laughs> Mesela orada bir şey çekerim bakalım.
Bir grup ödevimiz var dedim ya. O yüzden beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki daha ortak bir tasarım sürecine girebilelim. Yogayla başladık bakalım. <laughs> İnkılap dersinden çıktım. 2'ye kadar bir boşluğum var. 2'de işte bu panele gideceğiz ve kızlar gelmediği için ufak bir yemek ve dizi izleme molasıdır.
Ülker, Alan Hakko Vakko'dan gibi bizi destekleyen açıkçası startup'ımızda burada onlara söz verdiğimiz gibi hem gerek yatırımcılarımıza hem çalıştığımız partner firmalarımıza dünyada.
Şimdi panelimizden çıktık. Ve bugün çok tatlı bir gün. Hep beraber yogaya gidiyoruz. O yüzden <laughs> şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Oturacak bir yer bulacağız herhalde. Çünkü zaten 2 saat falan vaktimiz var. 6.30'da başlayacak. Neyse, yoga session'dan çıktık şimdi. İlk defa hepimiz fark ettiyseniz bir aradayız. Ve kızları çok ikna ettim devam etmeye bu yola.
Başladım. Biz o kadar ikna olduk ki hocamız da bizi çok gaza getirdi. Bundan sonra her gün buradayız.
Beni zorla soktular. Ben istemedim. Hayır dedim. Resmen kapıda bana yalvardılar.
Evet, burada cidden.
Beste bugün amuda kalktı.
Ben amuda kalktım. Evet, ilk dersten amuda kalktım. O sırada ben. Ben de bir yapacağım.
Aşkım. <laughs> Çok chill ya.
En son böyle yaptım. Hadi hadi.
Günaydın, günaydın. Bugün cuma. Enseyi kapa. Ve normalde hep kaldırımın bu tarafından yürüyorum. Bugün bir değişiklik yapıp buradan yürümek istedim. Arada kendimize böyle küçük şaşırtmalar, bu hayatı sevmek için farklılıklar yani yapılabilir. <laughs> Normalde hep bu taraftaki binaları seyrediyordum ve şu an abi bu binalar çok iyiymiş yani. Bu yokuşun manzarası beni deli ediyor. Geldik bu arada. <laughs> Hani genel olarak bu Gümüşsuyu yokuşunu o kadar seviyorum ki. Ya genel olarak İstanbul'u sevdiğim için çok da bir şey sayılmaz. Bir parametre ama <laughs> ya bilmiyorum, her sabah buradan yürürken beni çok mutlu ediyor. Girişimcilik dersimizden çıktık. Çok iyi bir dersti bu arada bence.
Çok iyi.
<laughs> Evet yani daha böyle karşılıklı saçım bir dakika. Daha böyle karşılıklı iletişimin olduğu bir ders yani ve daha sosyal bir konu olduğu için çok tatlı ve ben hocamızı çok seviyorum. Gerçekten bu hocamızdan hangi dersi aldıysam hepsini o kadar severek dinledim ki.
Ve çok verimli dersler.
Aşırı verimli oluyor hepsi bence. Genel hani konuşma tarzı falan anlamda anlatımı bence çok güzel ve yani bilmiyorum. Beni üniversitedeymişim gibi hissettiriyor. Şimdi bir sonraki dersimiz 2'de başlıyor. 2 saatlik bir boşluğumuz var. O yüzden dışarıdan yemek söyledik.
Gizli bahçede yeriz.
Olur, evet.
Oo, bambu.
Arkadaşlar günaydın. Sahur yapıyorum. Çünkü normalde sahur yapmıyorum. Çünkü böyle kan şekerimin dengesi bozuluyor ve sanki daha çok acıktırıyormuş gibi hissettiriyor. Ama bu sefer iftar 7'de olduğu için ve sahur 6'da olduğu için yani kahvaltı gibi olur diye düşündüm ve bakalım. Biraz influencer bir sahur. <laughs> Ama tabağım olmadığı için bir o kadar da değil. Sadece yemek var. <laughs> Orucumu açtım. <laughs> Onu çekemedim çünkü çantamı bırakıp sıraya girmiştim. Dünyanın en uzun sırasıydı. Yani orucumu sırada açtım yani su alıp. Sonra masama bir gittim. Başka insanlar oturuyordu. Sadece bir tane sandalye boştu. O yüzden usulca yemeğimi yiyip kalktım. Sonra bakın lokma dağıtılıyormuş ve çay aldım. Büyük çay. O yüzden şimdi biraz keyiftir. Bir şöyle iftar sonrası bir tatlı keyfidir. Genel. Oh, abi o kadar iyi ki. <laughs> Normalde dedim ki hani para vermeyeyim yurtta yaparım ama demleme çay yani tadı başka hiçbir şey vermiyor. Hayatımdan random klipler. <laughs> Şimdi çok seveceğime şimdiden eminim.
Beğendin mi? Dürüst yorumu çıkınca yaparsın.
Hı?
<laughs> Dürüst yorumu çıkınca yaparsın.
Çok güzel. <laughs> Hayır gerçekten bayağı güzel.
Valla.
Sadece gerçekten içeriğinden dolayı çok Türk bir tat. Ama sen bir dene.
Bence bir tık poğaça. Bakalım. Bir açma yani.
Hani New York'taki bagel'lar aşırı lastik gibi oluyor ya. Bu bir tık daha Türk bir ekmek mayasında gibi.
Doğa Başaran gazeteyle geliyor. <laughs> Günaydın. Gazeteni açar mısın?
Ya yırttım yanlışlıkla almak zorunda kaldım. İçim rahat etmedi.
Aa.
Bakarken <laughs> meydanda.
Sözcü mü?
Sözcüyü de sevmiyorum. Çok taraflı Hürriyet alacaktım da ona Sözcü'ye bakıyordum. Sonra tele sokmaya çalışırken buradan yırtıldı.
Aa.
Ben de haram mal olmasın diyerekten satın aldım. Asıl rozetime bak.
Ne rozetini mi? Aa, çok güzel.
Anıtkabir'den almıştım. Haram zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun. O cezaların. Yetmedi. Yetmedi bu halkı soyduğunuz yetmedi. Bir şey söyleyeyim, bu arada 36'ya çok iyi oturuyor.
Kanka, şunu bir kapatalım ya. Abi bu zaten mont fermuar değil mi? Bunun böyle kapanması gerekmiyor mu? Değil. <laughs> Bak şu an sinir olabilirsin ama sonra bu kaydı aldığım için çok eğlenceli.
Şurada Düzgün yıkayayım bari. Şöyle bir fikir geldi aklıma. Siz bu kliplerden en çok hangisini beğendiniz? <laughs> Siz hangi Doğa Başaransınız şeklinde? Aşağı yorumları yazın. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum.